Alimin de kötüsü olur. Sual: Alimin iyisi kötüsü olur mu? Bunu anlamaktaki ölçü nedir? Cevap: Her alim cennetlik demek değildir. Onlardan da cehenneme giden olacaktır. Kur'an'da kötü alimler dilini sarkıtıp soluyan köpeğe kitap yüklü merkebe benzetilmiştir. Kötü alimler hakkında hadis-i şeriflerden bazıları da şöyledir: Alimlerin en iyisi insanların en iyisi, kötüsü de insanların en kötüsüdür. Yazıklar olsun kötü alimlere ki ilmi ticarete alet ederler. Amelsiz alim mum gibidir. Kendini yakar, insanları aydınlatır. Ümmetim kötü alimler, cahil abidler yüzünden helak olur. Kıyamette en şiddetli azap, ilmi kendine fayda vermeyen alime olur. İlmini insanlara öğretmeyen alime kıyamette ateşten yular bağlanır. Kıyamette bir din adamı cehenneme atılır. Tanıdıkları ona sen dünyada dinin emirlerini bildirirdin. Niçin bu azaba düştün derler. O da insanlara günahtır yapmayın der. Kendim yapardım. Yapın dediklerimi de yapmazdım. Bunun cezasını çekiyorum der. Öyle bir zaman gelir ki alimler fitne unsuru olur. Demek ki alimlerin iyisi de kötüsü de oluyor. Hakiki İslam alimleri elbette çok kıymetlidir. İslamiyetin temeli üçtür. 1- ilim, 2- Amel, 3- İhlas. 1- ilim, ehl sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenilir. 2- İlme uygun olan ameldir. İlmiyle amel etmeyen hakiki alim olamaz. Bir hadisi şerif meali, Âlim, ilmiyle amel edendir. Üç, ilimde ve amelde ihlas sahibi olmaktır. İhlas ilmin ve amelin Allah rızası, Allah sevgisiyle olmasıdır. İhlas yoksa ilim de amel de makbul değildir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Allahü Teala ancak ihlasla yapılan ameli kabul eder. İlim, amel ve ihlas sahibi olana ancak İslam alimi denir. Hakiki alim Kur'an-ı Kerim'i hadisi şerifleri açıklayan salahiyetli, yüksek insandır. Sünneti, bid'ati bilir. Hakkı batıldan ayırır. İlmi çok olduğu halde, hakkı batıldan ayıramayan, hakiki alim değildir. 72 sapık fırkanın önderleri de alimdi. Hakkı batıldan ayıramadıkları, ehli sünnetten ayrıldıkları için dalalete düşmüşlerdir. Yalnız akla uyup, yalnız ona güvenip yanılan kimseye felsefeci denir aklın erdiği şeylerde ona güvenen, aklın ermediği, yanıldığı yerlerde İslam ışığı altında akla doğruyu gösteren büyüklere İslam alimi denir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünyalık peşinde olan din adamlarının sözlerini dinlemek, kitaplarını okumak, zehir yemek gibi zararlıdır. Kötü din adamlarının zararları bulaşıcıdır. Cemiyetleri bozar, milletleri parçalar. Tarihte İslam devletlerinin başlarına gelen felaketlere hep kötü din adamları sebep oldu. Devlet adamlarını doğru yoldan bunlar saptırdı. Peygamber Efendimiz, Müslümanlar 73 fırkaya bölünecek, bunların 72'si cehenneme gidecek, yalnız bir fırkası cehennemden kurtulacak buyurdu. Bu 72 sapık fırkanın reisleri hep kötü din adamlarıydı. Cehennemden kurtulacak olan tek fırka ise ehli sünnettir. İmam-ı Rabbani Hazretleri yine buyuruyor ki, insanların kötüsü, kötü alimlerdir. Bunlar, din-iman hırsızlarıdır. Kur'an-ı Kerim'de mealen, onlar kendilerini Müslüman sanıyor. Onlar son derece yalancıdır. Şeytan onlara musallat olmuştur. Allahü Teala'yı hatırlamaz ve ismini ağızlarına almazlar. Şeytana uymuşlar, şeytan olmuşlardır. Biliniz ki şeytana uyanlar ziyan etti. Ebedi saadeti bırakıp sonsuz azaba atıldı buyuruluyor. Büyüklerden biri şeytanın boş oturduğunu görünce sebebini sorar. Şeytan, zamanın din adamları olan kötü alimler insanları yoldan çıkarmakta, bana o kadar yardımcı olmakta ki bu mühim işi benim yapmama lüzum kalmıyor der. Böyle kötü kimselerden uzak durmalıdır. Allahü Teala'nın kıymet verdiği ve her şeyin en şereflisi olan ilmi, mal, mevki kapmaya ve başa geçmeye vesile edenlere bu ilim elbette zararlı olur. Halbuki dünyaya düşkün olmak Allahü Teala'nın hiç sevmediği bir şeydir. O halde Allahü Teala'nın kıymet verdiği ilmi onun sevmediği yolda harc etmek, çok çirkin bir iştir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki: "Miraca çıkınca ateşten makaslarla dudaklarını kesenleri gördüm. Herkesin işte dudakları yeniden tamamlanıyordu." Cebrail Aleyhisselam: "Bunlar din görevlisidir." yapmadıklarını söylerler ve Allah'ın kitabıyla amel etmezler dedi. Cehennemde azap çekenlerden bazılarının yaydıkları kötü kokular diğerlerine ateşten daha fazla azap verir. Sen ne günah işledin ki böyle pis koku çıkarıyorsun diye sorulunca ben din görevlisiydim bildiklerimi yapmazdım der. Vaaz etmek ve dini yazı yazmak, kitap, dergi çıkarmak ancak Allah rızası için olunca mevki, mal ve şöhret kazanmak için olmayınca faydalı olur. Böyle halis düşünmenin alameti de dünyaya düşkün olmamaktır. Zamanımızda hakiki alim çok azaldı. Önceki alimler asr-ı saadete yakın zamanda yaşadıkları içinde kıymetliydi. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, insanların en hayırlısı benim asrımdaki Müslümanlar, eshab-ı kiramdır. Bunlardan sonra en iyileri, bunlardan sonra gelenler tabiindir. Onlardan sonra da en iyileri, onlardan sonra gelenler tebe tabiindir. Artık bunlardan sonra yalan yayılır, bunların sözlerine ve işlerine inanmayınız. Tabiinden olan büyük alimleri, onların yolunu, kurdukları mezhepleri beğenmeyip, dört mezhepten farklı kitap yazıp, biz bir mezhebe göre değil, İslam'a göre yazıyoruz diyen cahiller, kendilerinin büyük alim olduklarını söylüyorlar. Halbuki hadis-i şerifte buyuruldu ki, alimim diyen cahildir. Bidat ehli, bu sapıklar, kâfirlerden daha zararlı olur. En büyük kâfirlerden biri deccal olduğu halde, hadis-i şerifte, sizin için deccalden daha çok, sapık önderlerden korkuyorum buyuruldu. Kâfir, insanın canına kastedebilir. Fakat dört mezhebe uymayanlar, insanın imanına kastedip, ebedi cehennemlik olmasına sebep olabilir. Bu zamanda, sapıklık çoğaldığı için, âlimim diye ortaya çıkan kimselerin peşinden gidenler sapıtabilir. Fakat eskiden gelmiş, dost düşman tarafından ehli sünnet alimi olduğu bildirilen İmam-ı Azam, İmam-ı Malik, İmam-ı Şafi, İmam-ı Ahmet, İmam-ı Gazali, Seyyid Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani gibi her biri birer güneş olan alimlerin yolundan gidilirse kurtuluşa erilir.